Gibi.
Heh, birbirinizle çekişmeyin. Ve la tenaza'u.
Yani bir ihtilafa düşmeyin diyor Müslümanlara kendi aranızda.
Düş, evet. Evet, kendi aranızda ihtilafa düşmeyin. Birbirinizle didişmeyin. Nizanız olmasın, nizalaşmayın. Kavga etmeyin. Niye? Ne olacak ederlerse? Üzgünüm, şimdi ediyorlar işte yani Müslümanlar mezhep savaşları veriyor. İslam tarihinin çeşitli dönemlerinde de pek çok defa bu mezhep savaşları yaşandı maalesef. Diyor ki yapmayın bunu. Birbirinizle didişmeyin. Ne olur? Fetefşelu, dağılırsınız diyor. Yani gücünüz kaybolur. Ve tezhebe rihukum, rüzgarınız gider. Siz kendi gücünüzü kaybedersiniz, rüzgarınız gider. Birbirinizi tanıyacak kokularınız kalmaz. Birbirinize yabancılaşırsınız. Ötekileştirerek artık bir ve beraber olmanın verdiği huzuru hayatınız boyunca artık yaşayamazsınız. Ali İmran suresinin yüz iki, yüz üçüncü ayetlerinde de yer alır.
Hı hı.
yüz beşinci ayetinde de yer alır bu buyruk.
En'am'da da var.
En'am suresi yüz elli dokuzuncu ayet tam bu konunun berceste ayetlerinden bir tanesidir. Onu kardeşlerimle paylaşmak isterim.
Hı hı.
altıncı surenin yüz elli dokuzuncu ayetinde diyor ki Allahu Teala İnnellezîne ferrakû dînehum, dinlerini parça parça edenler ve kânû şi'an, kendileri de grup grup bölünenler var ya, leste minhum fi şeyin, senin onlarla hiçbir işin yoktur diyor.
Hı hı.
Peygamberimize diyor. Ben bunu hatırlatırken diyorlar ki bu ayet müşriklerle alakalı. Kardeşim, dinlerini bölük pörçük etmek Allah'ın yasakladığı bir işlemdir. Bunu Yahudi de yapsa yanlıştır, Hristiyan da yapsa yanlıştır, müşrik de yapsa, müşriklerin de dini var. Millet müşrik denince bunların dinsiz olduğunu zannediyor. Halbuki kendilerince geleneğe dayalı bir dini öğreti onların hayatında vardı. Onlar bölündükleri için Allahu Teala dinlerini parça parça edip kendileri grup grup bölünenlerle senin hiçbir işin yoktur derken buradaki mesajı aslında bize veriyor. Müslümanlara demek istiyor ki dininizi bölük pörçük yapmayın, gruplara ayrılmayın. Yoksa peygamberden ve onun davasından ayrı düşmüş olursunuz. Bu ayet-i kerimeyi Rum suresi otuzuncu, otuz birinci ve otuz ikinci ayetle de ilişkilendirerek anlatmak lazım ki o ayette Allahu Teala diyor ki feakim vecheke liddini hanifa, sen e, yüzünü, benliğini hanif olarak, hanif Allah'ı birleyici demek. Allah'ı birleyici olarak yüzünü, benliğini dine çevir. Yani fıtratallahi lleti fetaran nâse aleyha. Allah'ın bütün insanları üzerinde yarattığı fıtrata çevir diyor.
Hı hı.
Onu peygamberimize diyor ve elbette onun şahsında hepimize söylüyor. Sonra otuz birinci ve otuz ikinci ayetlerde diyor ki Ve la tekûnû minel müşrikin. Şu müşriklerden olmayın ki minellezîne ferrakû dînehum, dinlerini bölük pörçük ettiler ve kânû şi'a, kendileri de gruplar halinde bölünüp parçalandılar. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Her bir grup da kendi elinde bulunanla mutlu oluyor. Yapmayın bunu diyor.
Hı hı.
Şimdi bunu bizim Müslüman dünyaya getiriyoruz. Müminun suresinin elli bir elli ikinci ayetleri var. Çok nefis bununla alakalı. Diyor ki Allah, Allahu Teala İnne hazihi ümmetüküm ümmeten vahideten ve ene rabbukum fettekûn. Bu ümmetiniz sizin tek bir ümmettir. İnananlar, peygamberleri ve müminler. Rabbinize, ben sizin Rabbinizim, bana karşı duyarlı davranın. Buna rağmen diyor ki Allahu Teala fetekatta'u emrahum beynehum zubura. Kendi aralarında işlerini bölük pörçük edip kendilerine özel metinler oluşturdular. Kendi kitaplarını meydana getirdiler. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Bunların her biri de sahip olduğuyla mutlu mutlu duruyor. Şimdi üzerine alınmıyor ya bugünün Müslümanları. Ben de onlara diyorum ki kardeşim, grubunuzda, cemaatinizde, mezhebinizde, neyse tarikatınızda hangi kitabı okuyorsunuz? Okuduğunuz kitap ne? Mesela din adına nereden besleniyorsunuz? Her birinin kendini ait hissettiği bir e, kitap okuma listesi belirliyorlar. O listelerin içerisinde Allah'ın kitabı yok. Olsa bile Allah'ın kitabına sadece böyle anlaşılmadan okunan bir kitap muamelesi yapıyorlar. Bu ümmet böyle garip bir hale geldi. Kur'an'ı anlamadan dirilere okuyor. Kur'an'ı anlamadan dirilere okumalarının ötesinde anlayamayacak olan ölülere de okuyorlar. Ama başka kitapları anlayarak okuyorlar. Mesela hadisleri anlayarak okuyor ama ayetleri anlamayarak okuyor. Burada bir çelişki, bir çarpıklığın olduğunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki hadisleri nasıl anlayarak okuyorsanız Allah'ın kitabını daha öncelikli olarak anlayarak okumak durumundasınız. Çünkü anlarsanız bu tefrika denen illete, bu bölünüp parçalanma denen vahşete, dehşete düşmeyeceksiniz. Böylece sizi bir ve beraber gören düşmanlarınız size karşı diş bileyemeyecekler. Size bir kötülük yapmayı akıllarının ucundan dahi geçirmeyecekler. Siz tevhide inanan insanlar vahdet dediğimiz birlik duygusuyla kendi varlığınızı hayatınızda ortaya koymaya özen gösterin. Bu ayetler bize bunları işaret ediyor.
Peki şimdi hem dedik Enfal suresi hem dedik Tövbe suresi. Ben şimdi Tövbe suresine geçeceğim.
Evet.
Enfal suresine tekrar döneceğim. Sadakanın verilmesi gereken grupları bahseden altmışıncı e, ayet-i kerimesi Tövbe Suresi'nin, bunu konuşalım istiyorum.
Evet.
Ama galiba bu ayet-i kerimede de Allahü Teala e, bu sıralamayı galiba münafıklar Hazreti Peygamber'e itiraz mı ediyor? Dalga mı geçiyorlar sadaka verdiği gruplar üzerinde?
Evet.
Biraz bunu da anlatalım hocam.
Evet. Ee, Tevbe suresi aslında yüz yirmi dokuz ayetlik bir sure ama onun ilk doksan üç ayeti bu cüzde yer alıyor. Tevbe suresinin başında besmele yok. Kısa onu bir kısaca bir söyleyeyim.
Anlatın lütfen, buyurun.
Çünkü niye besmele yok?
Önemli.
yüz on dört surenin yüz on üçünün başında besmele var, bunda yok.
Hı hı.
Yazılmamış. Bunun elbet bir sebebi vardır. Yani o sebebi bilmek lazım. Bazıları diyor ki Enfal suresinin devamı gibi olduğu için başında besmele yoktur. Hayır, bu doğru olamaz. Çünkü Tevbe suresi Enfal suresinin devamı gibi filan değildir. Aralarında yıllarca bir zaman farkı vardır. Zaten konu farkları da vardır. Bu bir devam e, ile izah edilemez. Bu surenin, yani Tevbe suresinin birinci ayetinde, üçüncü ayetinde ve beşinci ayetlerinde bir meydan okuma var. Ve Müslümanlarla savaş edenlere karşı savaş buyruğu var.
Uyarı var.
Uyarı var, ultimatom var. Uyarının, ultimatonun e, ve savaş açanlara karşı savaşılması lazım geldiğinin söylendiği surenin bağlamından bu surenin başında besmele, ki besmele Rahman Rahim, merhamet sahibi Allah'ın adıyla diye başlamak bu surenin ilk ayet grubuna uygun düşmeyeceği için surenin başına besmele yazılmamıştır. Bunu bir e, ek bilgi olarak kardeşlerime ifade etmiş olayım. Şimdi Ramazan ayının içerisindeyiz. Bu ayın en önemli e, ayırıcı özelliklerinden bir tanesi ya yardımlaşmanın öne çıkartılmasıdır.
Sadaka ve zekat. Ki her ay yapmamız gerekiyor.
<clears throat> Bu ayda öğrenmek, on bir ayda uygulamak.
Hı hı.
E, bu ayda da uygulamak ama on bir aya da bu uygulamayı yaygınlaştırmaktır arzu edilen.
Hı hı.
Fakat ilginçtir. Yani <clears throat> Allahu Teala sadakalar o ayette e, yorumlarken insanlar bunların zekat olduğunu söylüyorlar. Ama ayet-i kerime bunu bu ayette e, zekat kelimesini kullanmıyor. Burada sadaka kelimesini kullanıyor.
Evet.
Şimdi bizim kültürümüzde zekat vermek farz, sadaka vermek sünnettir diye kabul ediliyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e göre zekat vermek de farzdır, sadaka vermek de farzdır.
Yani Yüce Allah'ın bir emri olarak.
Emri, yani ayetin sonunda öyle diyor zaten.
Evet.
Ferizaten minallahi. Allah'tan bir farz olarak bu böyledir.
Dolayısıyla Allah'tan bir farz demek Allah'ın bir buyruğu demektir. Peki sadaka ne demektir? Bizde sadaka böyle e, fakirlere verilen, işe yaramayan, kenarda bucakta kalmış, paranın en küçüğünden oluşan, kullanılmayan bir takım eşyanın garibanlara verilmesi.
Hı. Ya da paranın üstü başıma gözüme sadakası olsun diye böyle üstü.
Hatta ve evet, paranın üstü veriliyor. Paranın kendisi verilmiyor işte yani.
Hı hı.
Üste bozuk para veriliyor. Bozuk paralara aslında bozulmak lazım yani. Bozuk parayı niye veriyorsun? Ali İmran Suresi doksan ikinci ayette diyor ki Allahu Teala, en çok sevdiğiniz şeylerden dağıtın. Dağıtmadıkça iyiliğe ulaşamazsınız diyor. Bizimki en küçüğünü veriyor yani.
Evet.
Hangisini sevdiğini işte biz de karıştırıyoruz.
Ya da eskisini püsküsünü veriyor. Kendi beğenmediğini.
Beğenmediğini. Çünkü Bakara suresinin iki yüz altmış yedinci ayetiyle ilgilenmiyor beyim. Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayeti ile ilgilenmiyor yani. Ali İmran suresinin doksan ikinci ayeti ona inmemiş. Sadaka aslında bir Müslümanın iman iddiasındaki sadakatinin görüntüsüdür. Sadaka, sıdk, sadakat, sadık, sıddık gibi kelimelerle aynı kökten gelen bir kavramdır. Sadakada en önemli unsur insanların iman iddialarındaki sadakati neyse sadakalarının görüntüsü öyle şekillenmelidir. Ve bu bir farz eylemdir.
Hı hı.
Yani kelimenin anlamıyla farz olduğuna önceden dikkat çekeyim. Sonra kime verilmesini Allahu Teala istiyor onu sayıyor ayet-i kerimede. sekiz grup sayıyor. Şimdi bu sekiz gruba bakalım kimler giriyor burada.
Hı hı.
Bir, İnnemez sadakatü. Muhakkak ki sadakalar şunlar içindir. Lil fukarai, bir fakirler.
Hı hı.
Sadaka verilecek olan insanlar fakir olacak. Sonra vel mesakini, miskinler.
Düşkün ol.
Miskin Türkçe'de böyle şey gibi kullanılır.
Düşkün.
Böyle tembel tembel yatanlara derler miskin, ama Arapçada o demek değildir. Mesakin, miskinler, yani e, öğününü dahi geçiremeyecek kadar darda, zorda olan insanlar.
Hı hı.
Hatta fakirlik kendisinde
İşte mesela hasta çalışamıyor, bakanı yok gibi değil mi?
diye düşünebiliriz. Şunu da düşünebiliriz. E, miskin kelimenin kelime kökünden dolayı diyorum bunu. Miskin fakirlik kendisinde mesken tutmuş insan demektir. Hatta Beled suresinde anlatılıyor ki e, miskin aslında açlıktan karnı toprağa adeta yapışmış insan anlamına gelir.
Hmm.
Dolayısıyla sadakaları verirken bunları özene bezene gözetmek gerekir miskinleri.
Hı hı.
Önce fakirler beraberinde. Sıralamada illa birincide o olacak filan. Bazen son sekizinci sıradaki daha elzem olur, önü, onu öne alırsınız. Mühim olan sadakalarınızı burada sayılan sekiz gruba hasretmenizdir. Onlara vermeye çalışmanızdır. Fakirler, yoksullar vel amilin aleyha. Bu zekat toplama işlemiyle meşgul olan görevliler. Ama bunların da fakir olması lazım.
Memur.
Kendisi zengin ise birinci sıradaki fakirlik tutmuyorsa geri kalan işlemez yani.
Ama şu an mesela bizim e, günümüzde zekat toplama memuru yok ki.
Yok işte yok.
Ne var oğlum, ne olacak onun yerine, ne geliyor?
E, maalesef yok işte. Keşke olsa. Bu iş hani bir devlet politikası olsa keşke. Yani insanlar garibanların durumlarıyla ilgilenecek bir teşkilat, bir kurum meydana getirseler garibanları destekleme anlamında bir hani vakıf mıdır bir ve sadaka.
Zekat toplama kurumu gibi. Sadaka ve zekat toplama kurumu.
Evet, bu yapılabilir. Hani devletin aldığı vergiler bazen zekat sayılır mı diye soruyorlar. Sayılır diyenler oluyor ama ben asla o konuda e, öyle düşünenler gibi düşünmüyorum. O vergi vatandaşlık görevidir. Zekat ve sadaka dindarlık görevidir.
Herkes vermiyor ama. Herkes vermiyor ama.
Veren için söylüyorum. O da madem bunu verdik ikisine sayılsın diye. Öyle öyle değil.
Yani ben öyle demiyorum ama sayılsa iyi olur diyorum yani.
Ben sayılmamalıdır kısmındayım çünkü verginin verene dönen tarafı vardır.
Tamam.
Zekat ve sadakanın verene dönen maddi tarafı olmaması lazım. Onun sevabı ona gelmesi lazım. Vergilerden en zengin de yararlanıyor hizmet olarak. O başka bir şeydir.
Hı hı.
Hani onu infak gibi düşünebilir.
Peki. Hı hı.
Zekatı ve sadakayı vergi gibi düşünmemek lazım. Vel müellefeti kulubum. Çok kıymetli bir kavram bu. E sen onu bilirsin yani.
Kalpleri İslam'a ısındırılmış olanlar.
Ha. O ısındırılacak olanlar diye anlatılıyor. Yani kalpleri İslam'a ısındırılacak demek hani henüz Müslüman değil ama bunu ona verirsek ısınır, ısınır.
Sadaka verirsem.
Kardeşim verdin ha ısınmadı ne olacak? El müellefeti kulubuhum kalıp olarak kalpleri ısındırılmış demektir. Bu nedir biliyor musunuz? Bir insan Müslüman olursa onun toplumsal hayatta herhangi bir tek başınalığa, yalnızlığa, terk edilmişliğe maruz bırakılmayacağını, ona toplumun mutlaka sahip çıkacağını, kalplerinin ısındırılmışlığının dünyevi bir takım sonuçlarının bulunacağını onlara göstermek ve onları sahipsizlik duygusuna düşmekten kurtarma işlemidir bu. Yani ısındırılacak olanlara verilir mi? Verilir de ona infak derler. Ona zekat ve sadaka demezler. Ayrımı iyi yapmak lazım. Dini olmayana da yardım edilir. Çünkü fakirin din, dinlisi dinsiz olmaz. Onlara yapılacak yardım infak kaleminden onlara yardım yapılır. Ama zekat ve sadaka denen adı belirlenmiş olanların Müslüman olanlara yönlendirilmesi bir zorunluluktur. Ayetten bu anlaşılıyor. Dördüncü sırada bu var.
Beşinci sırada ve fir rikabi diye bir ifade var.
Kölelere mi?
Ha, kölelikten kurtulmak isteyenlere.
Özgürleşmek istiyor ama şu an köle de yok.
O çünkü adına köle denmiyor ama köleliğe rahmet okutacak bir sürü uygulamalar var.
Hmm.
Yani insanların e, can evinden onları bağlayan nice nice e, sistemler var. Yani çağdaş modern kölelik eski köleliğe rahmet okutacak kadar vardır.
Hmm. O, o, o çizgiden, çerçeveden bakar hepimiz köleyiz yani.
E, yani işte böyle ama şimdi mesela tanıdığımız insanlar var.
Kapitalizmin kölesiyiz.
İşte bir, bir birine gidip çalışıyor. İşte onun yanında kalmış, artık her tarafıyla ona bağlı. Ne oradan ayrılabiliyor? Ayrılsa zaten hayata tutunamayacak. Pek çok ekonomik, sosyal hayatın içerisinde problemleri var. Böylelerine şeklen, ismen köle denmese bile yani psikolojik olarak, sosyolojik olarak onların durumu köle gibi bir durum arz edebilir.
Hı hı.
Onlara yardım etmek lazım. Bugün yok, burada yok ama başka yerlerde var. Bugün burada yok, yarın olur. Hani kölelik pazarlaması yapanlar da var. Kölelik ve cariyelik üzerinden edebiyat geliştirenler de var.
Evet, evet.
Bunu İslam inanışı bu Müslümanların gündeminden çıkarmak istiyor.
Allah korusun. <laughs> Hı hı.
Köle olanlar varsa o köle olanlar kölelikten kurtulsunlar diye onlara yardım edilmesi. Kur'an'da on tane konu başlığı var. Kölelik ve cariyeliğin bitirilmesine dair Kur'an'ın öngördüğü on tane e, prensip var. Bir tanesi de budur. Sadakaların onlara verilmesi ve onların kölelikten kurtulması için e, bir yardım kaleminin işletilmesi gerekir. Bu beşincisi. Altıncısı vel garimine, borçlu insanlar. Hmm. Borçlu insanlara yardım etmek lazım. Adam diyor ki borcum var. Borcum var da karşısındaki malın ne? Adam hep borcundan konuşuyor ama malından konuşmuyor. Halbuki malıyla borcunu yan yana getirdiğiniz zaman borcu fazlaysa malından o fakir sayılır. Ama bizde malı saymıyor, borcu sayıyor. İşte araba aldı, borcu vardı. Almasaydı kardeşim. Yani gününü, öğününü geçiremeyecek milyonlarca garibanın olduğu memlekette araba aldığı için borcu olmaya bu İslam, bu Kur'an'ın anlattığı borç kalemi bunlar onlar için söz konusu değildir.
Ne, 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 ne kapsıyor o borç kalemini? Mesela çocuğ, çoluğunun çocuğunun rızkı için, eğitimi için, evini, barkını barınabilmek için borç içinde yüzenler.
Ha, tamam o. Tamam. Tamam. İşte onlar fakir.
Tabii aynı zamanda mümin de olacak ama değil mi?
O. Evet. Evet.
Buraya kadar gelene kadar.
Zekat ve sadaka.
Evet.
Zekat ve sadaka verilecekse karşıdakinin mümin olması gerekir. O beklenir.
Hmm.
Diğerlerine de yardım etmek lazım elbette ama onlara yapılan yardımın kaleminin adı infaktır. Hmm. Bu biraz daha İslam'ın Müslümanları öne çıkartan, onları sahipleniciliğini ortaya koyan bir yaklaşım unsurudur.
Yani müstakil ibadet aslında Müslümanlara has.
Evet. Evet. Ama sadece zekat ve sadakası böyledir.
Hı hı.
Diğer tarafı da herkese yöneliktir.
İnfak başka. Tamam.
Evet.
Vel garimine işte dedik borçlular. Ee, bu borçlularla alakalı bir şey daha söyleyeyim. Bir de karz-ı hasen diye bir şey var. Karz-ı hasen.
Hı.
Karz-ı hasen Allah rızası için borç vermek diye e, ifade ediliyor. Bu da doğru değil. Allah rızası için borç vermek değil. Allah'a borç vermek. Yani karşılığını insandan almayacak. Karşılığını Allah'tan bekleyecek. Budur karz-ı hasen. Daha iki insan arasındaki gariban biri çok mağdursa ona yapılan yardımın ondan geri alınacak haline borç vermek derler.
Hı.
Bu karz-ı hasen borç vermek değildir. Bu karz-ı hasen kişiye karşılığını ondan beklemeyecek şekilde yardım etmektir. Karşılığını Allah'tan beklemektir. Bunun adına karz-ı hasen deniyor.
Hı hı.
Güzel borç. Ondan sonra ve fi sebilillahi, Allah yolunda olanlar.
Yolcu? Hı hı.
Allah yolunda olanlar ifadesi içerisinde şey var. Ee, ilim tahsil edenler, ne bileyim Allah için cihada çıkanlar, Allah için herhangi bir fedakarlıkta bulunanlar, ne bileyim vakıf kurma, dernek kurma, garibanları destekleme, talebelere, öğrencilere destek olma, araştırma merkezi kurma, laboratuvar kurma, hastane yapma, yani Allah yolu diye ifade edebileceğiniz işlere bu tür hayırlar, sadakalar verilebilir, verilmelidir. Bu dokuz, yedincisi. Bir de vebnis sebil var. Yolun çocuğu, İbnü Sebil yolun çocuğu demektir. Yolun çocuğu yolda kalmış diye e, anlaşılır genellikle.
Ben de yola çıkacak yolcu olarak düşünmüştüm.
Doğrudur.
Yok.
Bu yolda kalmış diye. Hani artık kendi yerinde değildir, başka yerlere gidiyordur, bir çaresizlik vardır. Onlar hani konaklama yerlerinde, işte ne bileyim eskiden hanlarda, kervansaraylarda, şurada burada durup e, kimsesizlik duygusuyla yaşayanlar bunlar.
Hı.
Ama artık bunların kapsamını genişletmek gerekiyor. Ne, neye evireceğiz bunu? Mesela şimdi yolun çocukları ifadesi bence bugünün dünyasında en çok mesela köprü altı çocuklarını içerir. Onlara sahip çıkmak lazım. Yani sokak çocukları var. Pek çok kimsesizlerin sokaklarda yatan pek çok örneği var. Ne bileyim bunların meskun e, kılındığı güçsüzler yurtları var. Onlara ekonomik anlamda yardımcı olmak hep İbn-i Sebil dediğimiz kavramın kapsamı içerisinde düşünülebilecektir. Ayetin sonunda özellikle feridaten minallah buyrularak bunun aslında Allahü Teala'nın insanlara yönelik bir farzı olduğu ayetin sonunda hükme bağlanmıştır.
Hı hı. Şimdi hocam e, yine e, onuncu cüzde Tövbe suresinin içinde yirmi dördüncü ayet-i kerimede Hazreti yirmi dört, evet, Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Allah'a olan sevginin önüne hiçbir sevgiyi gönlümüzde koymamamız gerektiği vurgulanıyor.
Evet. yirmi dört. Hı hı. Evet.
Hep de şöyle denilir yani e, yaygın inanışta, eğer işte gönlüne daha büyük bir sevgi alırsan hep onunla imtihan olursun gibi. Bu ayet-i kerimeyi de biraz sizden dinleyelim. Son üç dakikamız bu arada.
Evet, ayet e, ayet-i kerime tabii üç dakikaya e, biraz zor sığar ama genel hatlarıyla ifade edeyim. Kur'an-ı Kerim böyle bir sevgi ahlakı öğreten de bir kitaptır.
Hı hı.
Yani e, sınırsız sevgi üzerinden e, insanlar dünyaya, dünyalıklara meyledip kendilerini buraya bağlı hissetmesinler istenir. Çünkü aşk düzeyine varan, tutku düzeyine varan sevgiler başka gerçekleri görmenin önüne engel olabilirler. Bir süre sonra hani aşkın gözü kördür derler. Aşıkın gözü kördür. Niye? İşte görmez. Başka bir şey görmez. Kilitlenmiştir, oraya gider. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam'ın çok nefis bir hadisi var. Ben o hadise bayılıyorum yani. E, diyor ki sevgi ahlakını öğretirken diyor ki tabi onun Mümtehine suresinin yedinci ayetini tefsir olarak söylüyor. Ama biz onu hayatın her alanında değerlendirebiliriz, düşünebiliriz, uygulayabiliriz. Diyor ki Ahbib habibeke hevnemma asa en yekune bagidake yevmemma ve ebgid bagidake hevnemma asa en yekune habibeke yevmemma. Yani sevdiğini ölçülü sev. Gün gelir onu sevmemen gerekebilir. Sevmediğine karşı ölçülü davran. Gün gelir onu sevmen gerekebilir. Böyle olunca bir gün hani daha az seveyim diyebileceğin her şey olabilir ama bunların içerisinde haşa Allah'ı daha az sevmek bir Müslümana asla yakışmaz.
Evet.
Resulullah'ı daha az sevmek bir Müslümana asla yakışmaz. Ve Allah yolunda cihadı, o yirmi üçüncü ayetteki cümlelerden biri de odur. Allah yolunda cihadı, yani Allah yolunda fedakarlık yapmayı hiçbir şeyin altına, aşağısına ya da dengine getirmemek gerekir. Müslüman olmak sevginin zirvesine Allah'ı yerleştirmeyi gerektiriyor. O okuduğunuz, sözünü ettiğiniz yirmi üçüncü ayette de Allahu Teala çeşitli şeyler sayıyor.
Hı hı.
İşte babalarınız, çocuklarınız, eşleriniz, aileleriniz, yakınlarınız, kazandığınız ticaret eşyası, efendim, hırs akrabanız ve içinde huzurlu huzurlu durduğunuz meskenler.
Hısım akrabanız, kardeşleriniz, mallarınız.
Aslında o nokta nokta demektir. Şimdi düşünün işte eurolar, efendim dolarlar, arabalar, evler, arsalar, dükkanlar, bilmem ne, neyse yani.
Çocuklar, kendi babanız, kendi çocuğunuzu Allah'tan, Resulünden ve onun yolunda fedakarlık yapmaktan daha çok sevmeyeceksiniz. Severseniz bunlara olan sevginiz sizi asıl yükümlü olduğunuz Allah'a sevgi noktasında sizi yaya bırakabilir. Bu da ayetin sonunda haber verildiği üzere Allah'ın emrinin, yani Allah Allah'ın azap emrinin gelmesine kapı aralayabilir. Elbette diğer şeyler de sevilir ama sevgiyi tadında bırakarak e, neyi ne kadar sevmek lazım geldiğinin ölçüsünü iyi be-, belirleyerek Bakara suresinde ifade edildiği gibi vellezine amenu eşeddu hubben lillah, iman edenler en çok Allah'ı sevmelidirler. Bu gerçeği göz önüne alarak sevgi ahlakını ahlakımız edinmeliyiz'i öğrettiğini düşünüyorum.
Pekala, ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim. Efendim sizlere çok teşekkür ederim e, izlediğiniz için. Kur'an'ın Yolunda programımızın bu akşamlık sonuna geldik. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Yarın yine görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.